Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Haydi bismillah. Arkadaşlar, bugün video çekmeyeceğim. Yani hangi manada oyun oynamayacağım. Yanlıştım, pardon. Şimdi şöyle ki benim C Y Y işte öyle bir hesabım vardı. Karma karışık adlı. O gitti. Yani hesap Roblox'ta güncelle dediğimde yeniden yaptım ve yeniden güncelledim. Sonra oyun şöyle ki silindi. Yeniden parolanı falan istedi. Ben de parolamı falan bilmiyordum. Öylesine atmıştım. Sonra geliştirdim, geliştirdim. Ben çok kötü oldum. Yani hesabım gittiğimde. Şimdi yeni bir hesap açtım. Slow Hake. Ve bir tane de şey açtım. Slow Pro Gamer'dı neydi ya? Ben daha çok Slow Hake'ı işte diyorum. Çünkü burada Hake'im var ama şu an hemen Hake'i kapattım. Yani görmüyorsunuz. Şimdi biraz da Roblox sıkıcı oldu. Başka başka oyunlar araştırıyorum, bakıyorum. Şimdi tablette yeri biraz az olduğundan büyük yerli işte oyunları yükleyebilmiyorum. Şimdi çalışacağım. Onları da yükleyeyim. Yeni tablet alalım işte. Yenisini seçelim. Yeni oyunlar seçelim. Güzel oyunlar. Ne vakittir çekmiyorum mobil oyunları falan. Ama gelecek arkadaşlar. Gelecek. Yani söz veriyorum. Gelecek. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Son vakitler daha çok shortlar çekiyorum. Yani sıkılmayasınız, evdesiniz arkadaşlar. Tatil. Ondan sıkılmayasınız diye shortlar çekip atıyorum. Ama bu shortlar da dersler başlayanda bitecek. Yani arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağ olun ve bay bay.